Tonguç 7'den 8'e yaz kampı başlıyor. 7'den 8'e hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, 8. sınıfa bomba gibi başla. Üstelik 7'den 8'e hazırlık seti alana LGS dershanesinde %40'a varan indirim var. LGS'de bu yıl senin yılın olacak. 7'den 8'e hazırlık seti tonguçmağaza.com ve tüm kitapçılarda.
2011 tayfa hazır mıyız? Yarın 7'den 8'e kampına başlıyoruz ve sizlerle birlikte hayallerimizdeki yolculuk için, hayalimizdeki lise için hep birlikte 7'den 8'e kampıyla mükemmel bir şekilde LGS 2025 yolculuğuna çıkıyoruz. LGS 2024'te hem sözel bölümde hem sayısal bölümde öğrencilerimiz ter döktüler ve şimdi sınav sonuçlarını bekliyorlar. Biz ise LGS 2025 için şimdi mükemmel bir yolculuğa çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın, 7'den 8'e kampı çok çok önemli bir kamp. Neden biliyor musunuz? Türkiye birincilerimizden LGS 2023 Türkiye birincisi Furkan Ege demişti ki sene başında 7'den 8'e kamp ile çalışmaya başladım. Bakın bu çok önemli cümle. Bir şeyin başlangıcı çok çok önemli. Sonrasında yaptığı çalışmalar, paragraf soruları, bir sene boyunca planlı ve düzenli çalışmak, bunların her biri çok değerli. Ama başlangıç en önemlisi. Bir şeye başlamak o işi bitirmenin yarısı diyorlar. Neden? Çünkü başlayamıyoruz bir türlü. Eylül'de başlarım, okullar açılınca başlarım, işte Ekim'de başlarım, birinci dönem sonunda başlarım, son bir ay çalışmaya başlayacağım diye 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 bir anda zaman geçebiliyor. Ama sizler şimdi 7'den 8'den kampıyla mükemmel bir şekilde çalışacak ve hayallerinizdeki lise için güzel bir yolculuğa çıkacaksınız. Kampımızın adı 7'den 8 Hazırlık Kampı. Hedefimiz, herkes kendi hedefini buraya yazacak. Herkes Türkiye'deki en güzel liselerden birini kazanacak. En iyi 10 Fen Lisesi'ne baktığımızda Ankara Fen Lisesi'nden başlayıp Yusuf Ziya Ömer Fen Lisesi'ne kadar gidiyor. Ya da en iyi 10 Anadolu Lisesi'ne baktığımızda İstanbul Erkek, Kabataş, Cağaloğlu, Atatürk Lisesi, Hüseyin Avni Sezen Anadolu Lisesi, birçok güzel Anadolu Lisesi var. Kendi şehrinizde, kendi ilçenizdeki Anadolu Liselerini düşünebilirsiniz. En iyi 10 Sosyal Bilimler Lisesi'ne baktığımızda yine Türkiye'nin yetişmiş hukukçuları, tarihçileri, edebiyatçıları, işletmecileri hiç fark etmez. Bunları yetiştiren mükemmel sosyal bilimler liseleri bizleri bekliyor. En iyi 10 Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne bakıyoruz. Yine aynı şekilde Kartal, Kadıköy, Mehmet Emin Saraç, Güngören, Atakum, Kepez, Türkiye'nin farklı farklı liselerinde mükemmel liseler bizleri bekliyor. Yine en iyi 10 Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne baktığımızda gerçekten puanları da yüksek. Bakın mesela Baykar Milli Teknoloji ya da Teknopark İstanbul Mesleki, İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, bunların her biri gerçekten çok iyi öğrenciler alıp çok güzel gelecek vaat ediyor. Bu liselerin her biri bizleri bekliyor arkadaşlar. Dolayısıyla hedefimize hemen lisemizi yazmamız lazım. Yani şimdiden 7'den 8'e kampına başlıyorsak buraya hedefinizi lütfen yazın arkadaşlar. Hatta imkanınız varsa eğer hedefinizdeki lise kendi şehrinizde ise gidin yaz tatilinde o liseyi bir ziyaret edin. Onun önünde bir güzel bir öz çekim, selfie yapın, deyin ki ben İstanbul Erkek'te okuyacağım, ben Kabataş'ta okuyacağım, ben Beşiktaş Anadolu Lisesi'nde okuyacağım diye kendi hedefinizi yazabilirsiniz. İskenderun'daysanız İskenderun'daki, Ankara'daysanız Ankara'daki o lisenin önüne gidip hedefinizi yazın. Başlangıç tarihimiz 24 Haziran 7'den 8 hazırlık kampına. Süre 9 hafta olacak ve burada 7'den 8 hazırlık kampımızda bize yardımcı olacak önemli bir set var. O da nedir? 7'den 8'e hazırlık seti. Bunu birazdan size göstereceğim ama esasında 7'den 8'e kampında neler olduğunu size şöyle anlatalım arkadaşlar. Şimdi biz 7'den 8'e geçerken LGS'deki bazı konular, yani 8. sınıftaki bazı konular, geçen sene LGS 2024'te sözelde ve sayısalda gelen, 2023'te, 2022'de, 2020'de gelen konuların her birini incelediğimizde bakıyoruz ki bütün yıllara baktık. Sözcükte anlam, cümlede anlam, parça anlam, parça anlatım, yapı, sözel mantık, bunları biz zaten gördük. Bunlardan çoğunu 5'te, 6'da, 7'de gördük. İşte 7'den 8'e setimizin içerisinde yer alan kitaplarda, mesela 7'den 8'e kitabın içerisinde Türkçe'de bu konuları 8. sınıf bakımından bir kez daha tekrar ediyoruz. Çünkü bunları biz zaten 5, 6, 7'de gördük. Ya da yazım kuralları, noktalama işaretleri. Bu zaten var. Biz biliyorsunuz şu anda siz daha LGS sürecine başlamamış olabilirsiniz. Ama bu konuları 5'te, 6'da, 7'de görmedik mi? Gördük. Dolayısıyla bunu LGS bakımından bir kez daha üzerinden geçiyoruz. Metin türlerini, söz sanatlarını. Ha, fiilimsiler yeni konu. Cümle ögeleri yeni konu. Fiil çatısı, cümle türleri. Bu işte son yeni konuları ön hazırlık kısmında sizlerle beraber yapacağız. Ama ilk başta gördünüz mü bakın soruların büyük bir çoğunluğunun çıktığı. Bakın kaç soru çıkıyormuş. Türkçe'de 20 soru çıkıyor. 2, 3, 5, 4 daha 9, 1 daha 10, 13 soru. 20 sorunun 13'ü. Hatta şunları sayarsak 15 tanesi zaten bildiğimiz konulardan çıkıyor. O zaman biz güçlü bir başlangıç yapabiliriz. Dolayısıyla 7'den 8'e kampı çok çok önemli. Yani 5, 6 ve 7 tekrarını yaptığımızda LGS'ye gerçekten çok güçlü bir başlangıç yapmış oluyoruz arkadaşlar. Veyahut da fene baktığımızda mevsimler ve iklim, DNA ve genetik kod, basınç, madde ve endüstri, bir sürü yeni konu var, öyle değil mi? Bu konuların birçoğu arkadaşlar mevsimler ve iklim, DNA ve genetik kod, basınç, madde endüstrisi, basit makineler, enerji dönüşümleri, elektrik yükleri, bunların da birçoğunu esasında 5, 6, 7'de temelini oluştururuz. Çünkü LGS yolculuğuna, 8. sınıf yolculuğuna bir anda girmiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 her birini bir üstündekine ekleyerek birikimli bir şekilde, bunu hatta kümülatif diyorlar. Birikimli bir şekilde ilerliyorsunuz. Dolayısıyla buradaki konuların da birçoğunu 7'den 8'e kampında sizlerle beraber tekrar ederek başlayacağız arkadaşlar. Matematik zaten en önemli ders. Matematik çok önemli olduğu için 7'den 8'e hazırlık setimizin içerisinde 7'den 8'e kitabımız var. 7'den 8'e hazırlık programımız var ve sadece matematiğe özel yeni nesil matematik kitabımız var. Çünkü matematik konularda, yani çarpanlar, katlar, üst ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi, bunların birçoğu 5'te, 6'da, 7'de karşımıza geldi. İşte bunları da bir kez daha güzel bir şekilde tekrar edeceğiz ve LGS yolculuğumuza mükemmel bir şekilde başlayacağız. Arkadaşlar 7'den 8'e hazırlık kampımız 9 hafta sürecek. İlk 4 hafta LGS için LGS mantığıyla 5, 6, 7 tekrar yapacağız. Son 5 haftada LGS için 8. sınıf konularını, direkt LGS konularını ön hazırlıkta hızlı bir şekilde başlayacağız. Ve erken kalkan yol alır diyeceğiz. Erken kalktım işime, şeker kattım aşıma diyeceğiz arkadaşlar. Bunların her biri çok değerli çalışmalar olacak. 7'den 8'e hazırlık setimizin içerisinde yer alan 7'den 8'e hazırlık programını mutlaka mutlaka odanızın duvarına asmalısınız ve hayallerinizdeki liseyi de onun yanına asmalısınız. Ben şu liseyi istiyorum. Kampıma başladım ve bu güzel yolculukta sizlerle birlikte inşallah güzel başarılarımızı göreceğiz arkadaşlar.